ICT Medya TV'den herkese günaydın. Ben Selenay Şenol. Sabah gündemiyle karşınızdayız. Dün Bartın'ın İnkumu açıklarında Rus bandralı kuru yük gemisi battı. Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada 12.35'te Kospas Sarsat sisteminden alınan tehlike sinyaline istinaden yapılan araştırma, Palau bayraklı Arvin isimli geminin ortadan ikiye bölünmek suretiyle kırıldığı bilgisine ulaşıldığı söylendi. Bartın Valisi Sinan Güner olayda 4 kişinin hayatını kaybettiği, 6 kişinin de yaralı olarak kurtarıldığını duyurdu. Gelişmeler takip ediliyor. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileyelim. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, AK Parti Kilis 7. Olağan Kongresi ile sanayicilerle istişare ve değerlendirme toplantısına katılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli çeşitli ziyaretlerde bulunacak. Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren gıda ve gıda ambalajlı firmalarının temsilcileriyle bir araya gelecek. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, DEİK Başkanı Nail Olpak'ın moderatörlüğünde düzenlenecek Yeniden Asya webinarına katılacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kasım 2020 dönemine ilişkin uluslararası yatırım pozisyonunu açıklayacak. TÜSİAD ve Türkiye Bilişim Vakfı kamu kurumları ve yerel yönetimlerin başarılı e-devlet uygulamaları hakkında farkındalık yaratmak ve öne çıkan uygulamaları ödüllendirmek hedefiyle 2021 yılında 15. e-TR ödüllerini verecek. Son başvuru tarihi 20 Ocak. TÜYNAP etkinlikleri kapsamında online olarak düzenlenecek mobil uygulamanızı milyonlarca kullanıcıya nasıl ulaştırırsınız eğitimi 29 Ocak Cuma günü Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek. Etkinlikle ilgili detaylı bilgi ve kayıt linkine ODTÜ Teknokent'in Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. TÜSİAD Dijital Türkiye Konferansı oyunun kuralları değil kendisi değişti mottosuyla 27 Ocak 2021 tarihinde online olarak gerçekleştirilecek. Konferansa kayıt olmak için dijitaltürkiyekonferansi.com adresini ziyaret etmeniz yeterli diyelim. Akşam günü özetiyle tekrar görüşene dek hoşçakalın.